Aslında bu görmüş olduğunuz patlıcan sarma kebabının mangalda pişmesi gerekiyor. Fakat biz ev fırınında pişirmeyi deniyoruz bugün. Bakalım nasıl oluyor? Hemen başlayalım. Önce kıyma harcımızı hazırlayalım. Bir soğan ve bir biberi robottan geçirip suyunu iyice sıkıp baharatlarla beraber kıymaya ilave edip iyice yoğuralım ve işte harcımız hazır. Patlıcanları görüldüğü gibi olabilecek en ince şekilde doğrayıp tuzlu suda bekletelim ve şimdi patlıcanları sarmaya başlayalım. Kıyma harcını patlıcanın üzerine sermeden önce bir fırçayla patlıcanın üzerine sıvı yağ sürelim. Bu şekilde çok daha güzel kızarmasını sağlayacağız. Ve bütün patlıcanlarda aynı işlemi yaptıktan sonra beşli olacak şekilde çöp şişlere dizelim ve fırın tepsimize yerleştirelim. Aralara domates ve biberler de sıkıştırdım ben. Üzerine de yağlı tuzlu bir sos hazırladım. Onu da sürdüm ve önceden ısıtılmış 200 derece fırında pişmeye gönderdim. Ve işte patlıcan sarma kebabımız hazır. Ben tadını gerçekten çok beğendim. Tabii ki mangalda piştiği zaman çok daha lezzetli olacağından eminim. Fakat ev versiyonu da denenebilir. Bu yazın güzel patlıcanlarıyla bu yemeği muhakkak denemenizi öneriyorum. Deneyeceklere de şimdiden afiyet olsun.